Ya Necdet'in de böyle koşup oynayacağını düşününce ne tuhaf.
Sağlıklı, mutlu olsun da.
Biz mutlu olursak o da mutlu olur.
Gitme hayalimiz vardı ya Gülsüm. Yeni yuvamızın hayalini kurmuştuk. Yeni hayatımızın. Hayali bile güzeldi be. Keşke dönmeseydik bu hayata.
Hatırlasana annen ne kadar ısrar etti. Vildan da hastanedeydi. Zor günlerde bir de.
Israr etti de ne oldu ki Gülsüm? Hayır geldim de ne oldu ya? Annemin umurunda değiliz ki biz. Onun derdi gücü iktidar, para, güç.
Haklısın da annen işte.
Hep başkaları için yaşıyoruz hayatı. Hep başkalarının mutluluğu için. Kendi hayatımızı, mutluluğumuzu erteliyoruz sürekli.
Ne oluyor sana Abidin? Bu sabahtan beri bir gerginsin. Birilerine kızmışsın belli. Ya annemin hasta olduğunu bile bile kadına tonla laf ettin. Ne oluyor sana?
Annem de teyzem de masum değil Gülsüm.
Ne demek şimdi bu? Annemin ne suçu var?
İşte sana yaptıklarını unuttun mu Gülsüm?
Sen lafı dolandırma. Babam öldükten sonra Namık'ın yanına yerleştik diye sen de annemi suçluyorsun değil mi?
Öyle bir şey dediğim yok. Kimse masum değil Gülsüm. Birileri bir karar alıyor. Sonra biz de nedense gidip yapıyoruz ve üzülüyoruz. Dediğim o.
Benim annem ölüyor Abidin. Hasta. Farkında mısın? Bana şimdiye kadar ne söylemiş, ne demiş hiç umurumda bile değil. Ben onu çoktan affettim, sen de affet. Ve eğer böyle bir günde yanımda olmayacaksan lütfen hiç olma.
O nasıl laf Gülsüm? Ben hep senin yanındayım.
Neyse gidelim ya. Ben böyle bir yerde bile daraldım. Çantamı alır mısın? Gel anneciğim gidiyoruz.
Nereye yolculuk böyle güzelim? Bana ait olanı vermeden. Acele acele. Hı? Söyle bakalım.
Sen ne istiyorsun ya benden?
Yanımda olmanı. Sigorta olarak.
İnat ettin yani çıkalım diye baka. Doktor kal dedi umurumda değil yani. Alenen kaçıyorsun.
Ne yapayım? Sıkıldım yat yat.
İyi de bence doğru yapmıyoruz yani.
İyi tamam ne olur bir kerecik de. Karıcığım senin istediğin gibi olsun. Senin güzel gönlünden geçeni yapalım de. Böyle şeyler söyle ne olur.
Öyle yapıyoruz.
Ne oluyor? Dilsiz sen git oyala. Biz de hemen şuradan çıkalım kaçalım hadi.
Ben mi?
Ha sen?
Ben nasıl oyalayacağım yenge? Ne diyeceğim?
Yaparsın şu şuram, ah oh, şuram ağrıyor buram ağrıyor de bir şey yap. Hadi yaparsın sen. Aslansın kaplansın yaparsın hadi.
Ameliyatını çıkardım.
Ah! Oh! Doktor çok kötüyüm ben. Bir ağrı girdi buradan.
Biz kadın doğumcuyuz. Sizin dördüncü kata ortopediye çıkmanız lazım.
Nasıl?
Dördüncü kat ortopedi.
Ya okudunuz hepsini bilmiyor musunuz doktor?
Olur mu beyefendi?
Ha tamam iyi, ben o zaman oraya çıkayım.
Siz bir görünün.
Dilsiz kadın doğumculara denk geldi.
E adam senin yüzünden yalan söyledi.
Ay ne var canım Allah Allah bugüne kadar hep senin için yalan söyledi. Bir sefer de benim için yalan söylesin. Ne var? Oh be dünya varmış. Oh.
Hastaneler senin mekanın, hayırdır?
Ah. Öyle deme doktorken tam yani işimi yaparken dert değil de böyle hastayken yapamıyormuşum ben.
Oh.
Sen şimdi eve gitmek istemezsin. Taş eve götüreyim mi seni?
Yo. Eve gidelim.
Emin misin?
Evet eminim. Yeter bugüne kadar kaçtığımız, saklandığımız. Gidelim artık evimize, ne yaşayacaksak orada yaşayalım.
Bana uyar.
Hı? Biz anlaşacağız seninle galiba. Ben öyle hissediyorum.
İşimiz var seninle. Geç bakayım.
<laughs> Ah.
Burada mı saklanıyorsun? Gün olur, devran döner, her şey tersine döner.
Kes.
Namık, sana ne biliyorsam anlattım. Hala beni niye burada tutuyorsun anlamıyorum.
Demek ki ben de o yüzden öyle zevzek zevzek konuştu sersem.
Kim?
Polis zorladı. Benim yerimi anlamak için Cüneyt de öyle uzun uzadıya konuştu. Yeter de hasta falan değil.
Yo. Hasta. Beyninde tümör varmış. Günleri sayılı anlayacağın.
Annem hastaneye gitmiş sabah Abidin. Bana yalan söyledi. Kimliğini unuttu diye aradılar klinikten şimdi. Gidiyorum. Uf, kesin benden sakladığı bir şey var ya. Nasıl telaşlanmayayım? Beyin tümöründen bahsediyoruz Abidin. Tamam neyse. Görüşürüz sonra. Hadi ben çıkıyorum. Konuşuruz.
Yani Yeter hasta mı gerçekten?
Hı hı. Hem de bayağı ağırmış durumu.
Bana hiçbir şey söylemedi.
Günleri sayılıymış. Namık Emirhan, sen çok üzüldün. Üzüldün. Senin de duyguların varmış.